Herkese merhaba arkadaşlar. Oyunstar kanalında Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta benim ekibimdesiniz. Benim gözetimin altındasınız arkadaşlar. Burada görüyorsunuz, ismimi açıyorum. İsmimi gördünüz, bak ekleyin beni.
<laughs>
Burada muhteşem oyunla beraber karşınızdayım. İlk önce size üç tane kutu açacağım. üç tane kutu açılımı. Net. Ve e, bazı savaşçılarımın yükseltmemiz gerekiyor. Onu yükselteceğiz. Arkadaşlar şimdi burada bir tane büyük kutum var. Bu Brawl Pass'i de etkinleştirebilirim bu arada. Burada ne diyor? Super Ranger Brock. Yani bu karakter gelecek galiba. Bu karakter gelebilir.
Belki.
Evet arkadaşlar, büyük kutuyu açıyoruz şu an.
Galiba. Bakalım. Bakalım ne çıkıyor bakalım.
Bir tane savaşçı çıksın ya.
kırk yedi altın.
Bula sekiz gelmiş.
Bula sekiz, sekiz güç geldi.
El Primo'ya El Primo'yu yükselteceğiz.
El Primo'ya artı on beş güç. Yükseltebiliriz.
El Primo'yu yükselteceğiz arkadaşlar. Jili.
Shelly'e ne gelmiş ya?
Aldıklarımız bunlar. Bla bla bla. Önceki sezonda ben Brawl Pass'im vardı arkadaşlar. Brawl Pass'te onunla devam edebiliyormuşuz sanırım. Oradan devam edebilirim belki. Şimdi bir büyük kutu açıyorum. Bir büyük kutu daha açtık.
Açıyoruz.
yetmiş beş altın geldi.
yetmiş beş altın. Rico artı sekiz.
Rico'ya, Poco'ya artı dokuz geldi.
Rico'ya artı dokuz geldi.
Çöp. Bull'a da artı on beş.
Bula artı on beş.
Ho, ekstradan jeton katlayıcı.
iki yüzde.
Nice. Let's go. Geç bunları abi. Bir büyük kutu daha açıyoruz.
Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz.
Bir önceki videoda hatırlıyorsunuz arkadaşlar.
elli altı.
Kaç? on beş tane kutu açtım sizin için. on beş tane. Sen kim on beş milyar? on beş tane kutuyu nereden buldun?
Bula artı otuz geldi.
Aldıklarımız bunlar. Bu kadar böyle bunlar çıkıyormuş yani. Çok da şey değilmiş yani.
Tamam.
Hmm. Savaşçılarımıza gelelim. Savaşçılarımıza şunu yükseltelim bir.
Poco'yu.
Poco'yu yükseltelim abi. Ee, burada bir bunu yükleyelim, yükseltelim.
Barley.
Çok sevmiyorum. Çok iğrenç.
Ben de çok sevmiyorum bu karakteri ya.
Ama herkes bunu kullanıyor. Çok ilginç.
Evet. Ben hiç, hiç kullanamıyorum Barley'i.
El Primo. yedinci seviyeye geldik arkadaşlar. Vay. Başka yükseltebileceğimiz yok.
Başka yok.
on iki tane karakterim varmış. Çok güzel.
otuz sekiz tane karakterden on iki karakter.
Ee, ben ne oynuyordum? Genellikle arkadaşlar şeyi seviyorum. El Primo'yla Colt'u seviyorum. Colt'un şu an bir gücü daha olması lazım. Savaşlarda bir tane daha diyor ama. Ben mi göremiyorum acaba? Savaşçılar. Eee?
Biz mi körüz?
Neyi yükselteceğiz başka?
Şunda bir şey tamamlanmış galiba. Kim?
Yok.
Ama şurada tik var. Baksana görev yapmışız galiba onunla.
Bunda da tik var. Bunda da tik var.
E tamam, ondan olabilir belki.
Hmm. Ama zaten ben full paso tikliyim yani. <laughs> Tik yapıyorum.
<laughs>
Az kalmış. O zaman bir el, e, elmas kapmaca oynayalım sizlerle birlikte. Bakın nasıl oynuyor Oğuzhan abiniz, bir görün.
Elmas kapmaca elmas.
Evet, elmas kapmada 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 yeni sezon açılmış bu arada.
Kapmada.
Çok ilginç. Phase. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Gidiyorum önden önden. Hiç sıkıntı yok. Korku bize hayatta affetmem. Acı yok Raki. Gel buraya.
Acı yoksa kazanç yok.
Aa, gel buraya.
Ah.
Kaç.
Ah.
Kaç kaç kaç. Hemen arkadaşlar böyle saldırıyorsunuz. Saldırdıktan sonra
Aa. Karşıda. Şu bizim adamlar şey karşı taraftan zannettim bizim adamı.
Aa, üç tane düşürdüm, alın onları. Helal olsun size.
Hayır. Kaybedeceğiz, kaybedeceğiz.
Yok, beşe bir. İmkansız. Ben bu oyundayken zor.
Bakalım.
Zor arkadaşlar.
Aha gidiyor gidiyor. Kesin. Aa, aa Nita geldi. Git. Git.
Nita'yı yerim. Nita'yı yerim.
Ham yaptık onu.
Nita'yı yerim. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar.
Ee, bu bu. Öl. Heh.
Gel buraya, gel buraya. Geri sayım başladı arkadaşlar, görüyorsunuz.
Alıyor muyuz? Alıyor muyuz bu maçı?
Alacağız, alacağız. O çok basit ya. Benim için çok basit arkadaşlar.
Karşı taraf çok easy'ydi. Çok kolaydı.
Çok kolay değildi aslında yani.
Yo, bence kolaydı.
Hiçbir, hiçbir şekilde kolaylık yok.
Ha, oy oynarken kolaydı. <laughs> Ya ben izlerken kolaydı.
Hiçbir şekilde yok. Ha, izlerken kolaydı tabii.
<laughs>
Çünkü Oğuzhan oynuyor.
Evet. <laughs> İzlerken kolaydı.
Evet arkadaşlar, tabii ki yıldız oyuncu yine ben. Ha. Arkadaşlar yani birkaç tane daha oynayacağım. Görürsünüz hep yıldız ben oynayacağım. Yıldız oyuncu ben oldum. Ben. Hep ben.
Hep o. Tek o. <laughs>
Hep ben oluyorum arkadaşlar. Beni ekleyebilirsiniz bu arada. Affetmem. Oynarız. Çıkış diyorum. Ee, bize artı... Aslında görev yapsak bize daha tatlı geldi.
Ama şey şey gelmiş.
Aha bir şey geldi. Savaş kutusu geldi.
Savaş kutusu geldi.
Aa, açalım o zaman. Aç abi savaş kutumuzu.
Bakalım.
on iki altın.
on iki ta kol.
Ya böyle bir Nita. Başka bir şey gelmedi. Colt. Tamam, çok da bir şey yok. Ibıdık zıbıdık bıbıdık kıbıdık kıbıdık kıbılık kıbılık.
Çıkıverdi.
Ta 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 ta. Şimdi arkadaşlar şuradan dükkandan ben şunları almak istiyorum. Şunları alalım ya. Bunları alalım.
Kolta.
Bunlar olsun.
Kolta güç puanı geldi.
Güç puanları olsun beleş. Beleş güç puanı işe yarar bize arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Beleş mi?
Ya para veriyorsun yani ama beleş yani sonuçta.
Para veriyor da.
Güç puanı nerede alabilirsin? Güç puanı almak zor yani. Normalde bak burada yükselttik şansımıza.
Hemen hemen yükselt. Jesse'yi.
Evet.
Hey Jesse.
Ey Jesse, bir elmas kapmaca ne dersin?
Tamam.
Hatta görev bakalım mı? Görevlerimizde neler var?
Bakalım.
Sezonluk görev diyor. Günlük görev diyor.
Günlük görevlerden yapalım bence.
altı bin puan hasar verebilirsin diyor bununla.
Barley ile Barley, Barley güzel değil ki. Nasıl oynuyorsunuz Barley ile?
Barley harbiden güzel değil ama oynayabiliriz ya.
on iki düşman yok et ve tek yok et tek hesap oyun modunda.
altı maç kazan diyor Jackie ile. Barley biraz zor arkadaşlar. Tetikçi olmanız gerekiyor. Yani biraz uzaktan savaşmanız gerekiyor. Uzaktan savaşarak kazanıyorsunuz zaten bunda. Ben şu elması hemen alayım kimse görmeden.
Çok zor arkadaşlar, bakıyorsunuz yani. Adam bana tek atacak yani.
Çok çok çirkin ya.
Tek atacak bana.
Hiç güzel bir karakter değil. Niye yaptınız böyle karakteri?
Uh-oh. İşte yani sıkıntısı bu arkadaşlar. Ya Barley'in sıkıntısı bu. İki tane altı kaybettim yani. İki tane şey kaybettim. Normalde kaybetmemem lazım. Asla. Koru koru koru, at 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 at. O da bize atıyor. Ben de onu atıyorum arkadaşlar. O bana atıyor, ben onu atıyorum. Özel gücüm geldi. Şuraya atayım da hepsini. Tamam. Kaç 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 kaç. Öleceğim öleceğim. sekiz tane şeyimiz var. Koruyalım arkadaşlarımızı.
Birazcık şeye git istiyorsan bu tarafa.
Öleceğim öleceğim evet.
Base'e doğru gel, can bas.
Öleceğim.
Daha çok gidiyor öleceğim diye.
Yok ben sıkış şimdi ben kenardayım o.
Ö- ölümüne savaşıyor.
Öl <laughs> Ölümüne bizde sıkıntı yok. Her türlü ölümüne arkadaşlar. Şimdi bomba geldi ama atamadım.
Gidi ölümüne öldü. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar atamadım. Ya bu Barley cidden çok sıkıntılı bence.
O kadar güzel bir karakter değil. Niye bu kadar herkes seviyor bu karakteri ya?
Geldi, bomba yardırdık arkadaşlar. Biraz burada savaşırız. Aha öldü. Al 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 al.
Al, al.
Aldım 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 arkadaşlar, aldım. Geri sayım.
Al on beş saniye geri sayım başladı. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Şu ölecek, şu ölecek, şu ölecek. Tek atacaksın ona. Tek atacaksın ona, tek atacaksın ona. Hadi, hadi kazandık, kazandık. Yine kazanan biziz ama yıldız oyuncu değilimdir büyük ihtimalle.
Aynen. Babako.
Babako. Babako yıldız oyuncu oldu çünkü baba, arkadaşlar bu bu bunda hiç yıldız oyuncu olamıyorum ya.
Babako.
Çok sıkıntı. Ne kadar puan hasar verdik ki? bin altı yüz mü?
bin altı yüz.
Hmm, easy. Easy easy, tamam tamam. <laughs> Çok az verdik bence. Yani hata şeyi çok azdı. Bu ne?
Jetonlardan ne geldi?
yirmi beş.
yirmi beş güç puanı kime vereceğiz?
<coughs> Kime verelim? Kim böyle zirvedeyse onu verelim. Zirvede olan yok.
Ben bence Colt'a verelim.
Kolta mı?
Colt bence çok güzel bir karakter.
Kolta tamam.
Evet.
Kolta artı yirmi beş geldi. yüz. üç yüz kırk daha yani. Bayağı lazım yani bildiğin gibi.
Sonraki hedef elli altı.
Bir de burada bir şey daha çıktı sanki.
Ödüller o.
Oo.
otuz yok, on elmasmış.
otuz altı oldu be. İyi bence. Dükkanda böyle otuz altılık bir şey varsa alalım.
<laughs> Hemen harcayalım.
<laughs> Çok severim. Bir kutu alayım mı arkadaşlar sizin için?
Büyük kutu.
Alayım mı?
Aslında mı?
Alayım mı? Hadi alayım ya. Sizi mi kıracağım?
<laughs>
Sizi kıracağım ama kafamı kırayım. Hadi bir büyük daha açıyorum. İnşallah bir şeyler çıkar yani.
Gale, Gale'la, Jesse'ye, Hey Jesse.
Jesse.
Aa, karakter çıktı.
Aa, karakter çıktı.
Gene geldi.
Gene.
Gizemli savaşçı.
Gene büyülü gene. Gene tipe bakar mısın?
Gene <laughs> sinirli.
Bölünen mer- mermiler atar diyor. Süper saldırısı ile düşmanlarını yakalayıp yakınına çeken büyük bir ne eldir diyor. Ne var lan? Çeken büyülü bir eldir.
Eldir.
Tuhaf ne bu?
Büyülü bir el.
Yani bu ilk defa diyorum gene.
Bakın büyülü el.
Gene ilk defa gördüm yani.
Gene. Sihirli lambasıyla bölünen kurşunlar atıyormuş.
Gene ilk defa gördüm. Bir deneyelim mi gene ile?
Tamam. Bir, bir oynayalım yani.
Bir seçelim.
Bakalım nasıl bir şeymiş yani.
Ya büyük ihtimalle bizi yiyecekler. Yani beni yiyecekler büyük ihtimalle ama Alırız ya. Alırız abi. Savaşma. Anladım.
<laughs>
Savaşalım. Ben ilk defa oynuyorum. Bakalım nasıl tatlı bir şey miymiş.
Küçük minnacık bir şey.
Oo.
O.
Oo. Üçlü mü atıyor bunu? Oo.
Oy, kendine çekiyor dediği bu olsa gerek.
Kendine çekerek büyülü bir şeyler yapıyor.
Kendine çekiyor. O sırada şeyi. Aradaki mesafeye ne deniyordu? O şeyi kısaltıyor işte yani.
Çok az vuruyor ama. Çok az vuruyor.
Yani muhtemelen. Aa şey, emoji atma şeysi.
Öldü. Çok az vuruyor arkadaşlar. Ya güçlendirmemiz gerekiyor bunu. Aa, emoji falan çıkmaya başlamış bunun yanında.
O tüm karakterler var da var galiba. Şey, emoji atıyorsun.
Arkadaşlar vurdum ama ben öldüm.
Aradaki şey neyse onu kısaltıyor. Adını unuttum. O aradaki mesafenin adı.
Oo, benim içimden geçti vallahi şey. Dozer kafa. Dozer kafa.
Dozer kafa. <laughs>
Neyse ama kazandık. Teşekkür ederim. Ben büyük ihtimal yıldız oyuncu olamayacağım. Çünkü bu ilk defa deniyorum bu karakteri. Akif yıldız oyuncu oldu.
Akif otuz dört kırk dokuz.
Bunu yükseltiriz ya. Bu güzelmiş. Yani beğendim. Bence güzel yani. Hoşuma gitti. Evet. E o zaman bir sonraki bölümde görüşelim diyorum ben o zaman. Arkadaşlar iki yüzde burada bir şeyim varmış. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum.
O işte şey.
Yıldız puanlarıyla dükkandan özel ürünler alırsın diyor. Ha, onuncu rütbe ve üzerindeki her beş rütbede buluşan savaşlar bir kupa.
Ha.
Hmm, süper. Evet arkadaşlar, bir Brawl Stars bölümümüze veda ediyoruz.
Hmm.
Sizin için dört beş tane, dört tane, beş tane, dört tane açtım. bir, iki, üç, dört, beş tane kutu açtım.
beş tane falan.
Bir tanesine para verdik yani. Para verdik.
Parayla açtık.
Parayla açtık. Ama bize gördüğünüz gibi bu çıktı.
Gene.
Evet, gene çıktı.
Gene mi ya?
Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye.